Merhabalar, ben Sezgin, Ete Commerce'ın kurucusuyum. Ete Commerce nedir? Ete Commerce kısaca bir e-ticaret altyapısıdır. Yani e-ticaret paketidir. Ete Commerce ile satıcılar kendi e-ticaret sitelerine sahip olabilirler. Ete ismi nereden geliyor? Ete ismi tam entegre nokta com isimli e-ticaret entegrasyon yazılım ürünümüzün bir sloganı olan e-ticarette tam entegreyiz kelimelerinin baş harflerinden oluşmaktadır. Ete ile satıcılar kendi e-ticaret sitelerine sahip olabildikleri gibi entegrasyon altyapısını kullanarak dağıtık kanallardaki mağazalarını da Ete e-ticaret paketlerinden yönetebilirler. Bu ne demek? Aynı zamanda Trendyol'da, N on bir'de, Hepsiburada da satış yapıyor olabilirsiniz. Buradaki satışlarınızı aynı anda e-ticaret paketinizde de görebilirsiniz. Diyelim ki w w w nokta pendik tam ticaret nokta com isminde bir e-ticaret siteniz var diyelim. Bu e-ticaret sitenizde de hırdavat ürünleri satıyorsunuz diyelim. E-ticaret siteniz üzerinden zaten siparişlerinizi yönetebiliyorsunuz. Bu bilinen ve alışık olduğumuz bir durum. Aynı zamanda Pendik Tam Ticaret isminde Trendyol'da, N on bir'de ve Hepsiburada da mağazalarınız da var diyelim. İşte bu mağazalarınızdaki siparişlerinizi de pendik tam ticaret nokta com üzerindeki e-ticaret sitenizde görebilirsiniz. Haliyle bir daha dışarıdan bu siparişleri görebilmek için, bu siparişleri yönetebilmek için tekrardan bir entegrasyon yazılımımıza ihtiyaç yoktur. Zaten tam entegre nokta com sitesi halihazırda entegrasyon ihtiyacı olanlara geniş kapsamlı entegrasyon hizmetleri sunmaktadır. ete commerce nokta com ürünü de tam entegre nokta com ürününün sekiz yıllık bilgi birikimiyle oluşturulmuş bir altyapıya sahiptir. Böylece entegrasyon tarafında da ihtiyaç duyulabilecek birçok konu Ete Commerce'da olabilecektir. Günün sonunda Ete Commerce'ı kullanan e-ticaret satıcıları hem Ete Commerce üzerindeki siparişlerini hem Trendyol'daki hem Hepsiburada'daki hem N on bir'deki, Çiçek Sepeti, P T T A M'deki ve birçok bundan sonra da sisteme eklenebilecek birçok pazar yerindeki siparişlerinin faturalarını Ete Commerce üzerinden kesebiliyor olacaklar. TamEntegre nokta com zaten yıllardır entegrasyon konusunda hizmet vermektedir. Tam entegre nokta com'dan sonra çıkardığımız birkaç tane ürünümüz daha bulunmaktadır. Bunlardan biri de faturatör nokta com'dur. Faturatör nokta com ürünü de tam entegre nokta com içerisinden alınmış, sadece fatura entegrasyonu içermektedir. ete commerce nokta com'u kullanan bir satıcı bir daha dışarıdan herhangi bir e-fatura entegrasyon yazılımı almasına da gerek kalmayacaktır. Faturatör nokta com tarafında biz bunu zaten öncesinde çözmüştük. Belli başlı entegrasyon yaptığımız sistemler var ve birçok satıcının işlemini zaten halledebilmekteydik. ete commerce nokta com ile bunu da çözüyoruz. Faturatör nokta com içerisindeki fatura modülünü ete commerce nokta com'a yerleştiriyoruz. Böylece satıcılar hem pazar yerlerindeki hem de e-ticaret sitelerindeki siparişlerine ait e-faturalarını da ete commerce nokta com panelinden kesebiliyor olacaklar. Böylece satıcılar hem tek firma ile muhatap olabilecekler, yani entegrasyon altyapısı için de aynı firma ile muhatap olacaklar, e-ticaret altyapısı için de aynı firma ile muhatap olacaklar. Bu birinci destek ve ulaşım kolaylığı. İkinci avantajında ise hem entegrasyon için hem de e-ticaret altyapısı için iki kez para ödemek zorunda almayacaksınız. Böyle olduğu için de hem tek firmadan yönetim kolaylığı hem tek seferde ödeme maliyeti satıcıların büyük oranda işlerini kolaylaştıracağı gibi büyük oranda da maliyetlerini düşürecektir. ete commerce nokta com'a birçok e-ticaret altyapısında alışık olduğumuz yıllık ödeme yapma zorunluluğu yoktur. Aylık ödeme yaparak da ete Commerce'ı kullanabilirsiniz. Peki ete commerce nokta com'u kullanmak için bana ne lazım? Size sadece bir domain, yani alan adı lazım. Alan adınızı ete commerce nokta com sunucularına yönlendirdiğinizde artık bundan sonraki süreç e-ticaret sitenizin kurulumu. Zaten o tarafta da biz bundan sonraki süreçlerde sizlere gereken desteği her zaman sağlamaya devam edeceğiz. Ete Commerce'ın en büyük avantajlarından biri de Türkiye'de tamentegre nokta com tarafında entegrasyon altyapısı sağladığımız birçok e-ticaret altyapısı bulunmaktadır. Böylece e-ticaret altyapısını değiştirmek isteyen satıcılar tamentegre nokta com'un ete commerce nokta com'a aktarılmış özelliklerinden dolayı e-ticaret altyapılarını rahatlıkla değiştirebilirler. Böylece taşıma kolaylığı sağlamaktayız. Mevcut e-ticaret altyapısını değiştirmek isteyenler, ilk defa e-ticarete girmek isteyenler, e-ticareti deneyimlemek isteyenler ete commerce nokta com e-ticaret altyapısını kullanabilirler. Video içeriğini bu şekilde sonlandırıyorum. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.